Cam, o zaman konuğumuzu anons edeyim. Efendim, cam sanatçısı, yalnız cam ustası demiyorum, cam sanatçısı. Çünkü o bir sanat dalıymış. Değerli sanatçımız Harun Veysel Gümüş, alkışlarla efendim. Gelmenize gerek yok. Biz Ali Atıf ile beraber geliyoruz. Cam üfleyeceğiz efendim.
Üfleyelim. Önce sen.
Ruhumuzu cama yansıtacağız.
Ayıp ediyorsun. Kesinlikle.
Ali Atıf ile bakalım. Sayın Gümüş bize yardımcı olursa nasıl bir figür çıkartacağız? Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhaba.
Dükkana hoş geldik.
<laughs> Evet, evet.
Tüp kontrol edildi değil mi?
<laughs> Edildi, evet.
Tamam, sorun yok.
Sizi böyle <laughs> sizi böyle alayım.
Yılan gibi bir şey çünkü.
Çok keyif alacağınızdan çok eminim.
Üfleyince mi? Peki, ayıp ediyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hep öyle üflerim ben.
Öncelikle camın ham maddesinin kum olduğunu ifade etmek istiyorum. Kum tabii ki olmazsa olmaz. Bunun yanında silisyum ve sodyum oksitle beraber. Gerek elimde görmüş olduğunuz bu cam ya da günlük hayatta çok sık kullandığımız, karşılaştığımız camların tamamının oluşumu. Camdaki en büyük özellik, camın bir metal gibi yoğun bir şekilde iletken özelliğe sahip olmaması. Nedir iletken özellik? İşte burada bir metal parçası. Bunu aleve tutuyoruz. Çok kısa zaman sonra uç tarafta bir kızarıklık oluşacak.
Ve elinize tutamaz hale gelecek.
Evet, eğer ısrarla ben bunu alevin içerisinde tutarsam metaldeki iletken olma özelliği ön plana çıkacak. Buradaki sıcaklığın tamamını ben elimde hissedebileceğim. Dolayısıyla elim yanacak ve ben bunu bırakmak zorunda kalacağım. Şimdi konuğumuzla beraber camın iletken olmadığını göreceğiz. Çok rica ediyorum.
Cam iletken değildir diyorsun.
Isıl iletken değildir.
Kesinlikle. Evet.
Isıl.
Isıl iletken. Tabii elektrik.
En iletken de bakır galiba, değil mi?
Evet. Evet.
Bakırın tam tersi olmuş oluyor.
Evet.
Evet.
Şimdi çok
Bende varsa kesin iletir, onu söyleyeyim.
küçük bir çalışma yapıyoruz. Lütfen çok rahat olun. Ben camın şu kısmını eriteceğim. Siz de buradan üfleyeceksiniz. Konuklarımız ve yine sahnedeki misafirlerimiz camın ne kadar incelebildiğini görecekler. Sizden bunu çok rica edeceğim.
Ben sizden böyle bir şey istiyorum.
Oo.
Allah. Vay vay vay.
Lütfen bunun için tedirgin olmayalım. Hemen vereceğim. O biraz tehlike arz edebilir. Hemen vereceğim.
Öyle mi?
Önce bir prova yapalım lütfen. Elimiz yok, elimiz yok. Üflemeyelim. Sıcak olmadığını gördünüz. Şimdi geliyorum. Şimdi üflemek için hazır mıyız?
Evet.
Evet. Alkış için hazır mıyız değerli konuklar?
O anı kaydedelim.
En başta ben.
Lütfen çok fazla. Harika, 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 harika. Teşekkür ediyorum. Keşke ısrarla üfleseydik. Çok kocaman bir baloncuk oluşacaktı.
Uslayamadım.
<laughs> Sizlere camın uçan halini gördüğünü söylese bir arkadaşınız, buna hiçbiriniz ihtimal vermezsiniz. Sizler de aynı şekilde. Elimizi getirelim lütfen. Bakın işte bu cam bu kadar incelebiliyor. Evet, bu
Çok ilginç. Jelatin gibi. <laughs>
da camın uçan hali.
Uçan
Camın uçan hali.
Evet.
Peki şu an bir tehlike arz etmez mi bu parçacıklar?
Kesinlikle camın ne kadar incelebildiğini sizlere göstermiş olmak.
Sen şimdi ateşi üflüyorsun daha ne o?
<laughs> Ve burada da çok güzel çalışmalarınız var.
Burada farklı çalışmalar var. Şimdi eğer izniniz olursa elimizdeki birkaç dakika önce hazırlığını yaptığımız bu camla iletken olmaması münasebetiyle her objede camın iki tarafını çekmiş olmamız kesinlikle şart.
Tabii ki.
İki tarafı çekiyorum çünkü iletken olmama özelliğinden faydalanıp ortada kalan şu kısmı çok rahat işleyebilmek için. İşlemekteki kastım aşama aşama göreceksiniz zaten.
Evet.
Erittiğimde üfleyip şişirebilmek ya da çok seri hareketle farklı sonuçlar elde etmiş olmak için yanarsınız.
Yalnız Ali evet yani hakikaten o kadar da iletken değilmiş yani. <laughs> Biraz acıyı iletiyor yani söyleyeyim.
Evet, iddia ediyorum ki çok keyif alacağımız bir sonuç elde edeceğiz. Haydi bakalım, iyi seyirler.
Kolay gelsin. Arada bir Ali Atıf Bey de yardımcı olabilir size. Ali Atıf Bey'in İtalya'da cam üflemişliği varmış efendim.
Evet.
Evet, biraz önce sohbet ederken kulak misafiri oldum. İtalya'da çok ünlü Murano cam odası var.
Bravo.
Evet, aynen.
Kesinlikle orada cam sanatı ile ilgili çok fazla detayları görme şansımız var. Şu an ısı yaklaşık 1200 santigrat derece ve ben yapacağımız objenin kolları için hazırlık yapıyorum.
Şu an bir şey çağrıştırıyor mu size?
Evet.
Evet.
Mevlevi.
Evet, burası çok önemli.
Evet.
Evet, şimdi hop.
Oo. Müthiş bir teknik. Yani onu döndürme hızınızla oraya şekil verdiniz.
Teşekkür ediyorum. Evet. Geride kalan süre 32 yıl olunca birçok şey çok rahat olabiliyor tabii ki. Birkaç dakika sonra şu kısmın soğuması gerekiyor. Tutup kopartacağım. Bunun zeminini yine hazırlamıştım çok fazla vaktinizi almamak için. Birkaç dakika sonra bunun tam olarak bitmiş halini hep göreceksiniz.
Alkışlar Sayın Gümüş için efendim.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi son rötuşlar galiba.
Evet, son rötuşlar.
Evet.
Bunu hangi amaçla kullanıyoruz cam üretiminde bilemiyorum. Ha, bu tüpü sıkmak için de pardon.
<laughs> Bir şey olabilir.
Umarım beni mahcup etmeyecek ve dönecektir. Umarım. Döner mi sizce?
Döner.
Oo, bence döner.
Döner döner.
Dönmesi lazım.
Evet.
Siz yapıyorsanız döner. Bravo.
Çok güzel. İşte budur. Teşekkür ediyorum. Şu an şu kısmı çok sıcaktır.
Evet.
Hemen
Ali Bey, çok güzel bir
Teşekkür ediyorum. Ben bunu alayım.
doğru cevap verdiğiniz için bu sizin, fakat
hatıra olacak herhalde.
Evet.
birkaç dakika sonra vereyim.
Zaten bakın o kadar soruya veremedim. Buna verdim.
Hemen evet.
Bakın görüyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar,
Neye?
Çok özür diliyoruz.
bildiniz değil mi?
Çok
Evet.
Güzel.
özür diliyoruz.
Çok
Size de
Hangi soruya?
güzel gözüküyor.
daha değişik tornavida.
<laughs>
Yani buradan kesici, delici maddeler. Ben onları birazdan size falçata.
Falçatamız falan var istersen.
Evet.
Ama gerçekten çok özel ve 2-3 dakikayı sığdırılabilecek en güzel hediyeyi verdiniz. Sayın Gümüş, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Alttan tutarsanız.
Lütfen. Evet, 1-2
Allah.
Alttan. Ha.
dakika buradan tutun.
İzninizle ben diğer ürünleri arkadaşlarıma hediye ediyorum. Sağ olun efendim.
Ay ne güzel.
Farkı gördünüz arkadaşlar.
Evet.
Lütfen.
Farkı gördünüz yani.
Harun Veysel abi teşekkür ederim ya.
Çok güzel bir şey ya.
O
Tabii ki senin
Süper oldu.
Sağ olun.
kadar soruya
zerafetinde bir
Teşekkür ederim.
cevap verdiler. Bakın.
kuğu, tabii ki senin
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
starlığında bir yıldız,
Teşekkür ederim.
Hiç öyle hiç.
tabii ki sana da bir
Hayır,
Büyük bir elektrik çarptı.
kaplumbağa.
Hangi soruya
çok
Senin
doğru cevap
güzelmiş.
bilgeliğinde.
vereceğini bileceksin.
Süper.
Ah canım.
Onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Gördünüz değil mi abi?
Doğru değil mi? Çok güzel bir şey.
Hiç, 50, 50, hiç,
Güzel.
Ne?
çık.
<laughs> Değiştirelim mi?
Hop.
<laughs>
Gerçekten çok güzel bir hediye oldu, güzel bir hatıra.
Evet.
Canlandı.
Yani evet böyle mantar.
Bence